Oğlum sizi öldürürüm lan. Aa, nasıl vurdum bak hop. Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Eren abimin bilgisayarını ele geçirdim gene. Bu sefer en sevdiğim oyun olan Roblox oynayacağım. Sizlerle birlikte Roblox Arsenal oyununu oynayacağım. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Arkadaşlar oyun birazcık zor ama ben bu oyunu güzel oynayabileceğimi düşünüyorum. İşte arkadaşlar başlıyoruz. Ha! Ne kadar da güzel bir silah. Arkadaşlar. <laughs> Piyo Piyo diye bir tane silah verdiler elime. Little Gun yazıyor. Düşmanlar ölün. <laughs> Düşmanlar. Bu ne abi? Oh. Arkadaşlar tek seferde öldüydü. Yaşasın, ben Süleyman'ım, gazabımdan kurtulamayacaksınız ulan. Gazabımdan kurtulamazsınız. Allahu Ekber. Ya Allah bismillah. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Küfür etmesine lan terbiyesiz çocuk. Allahu Ekber. Au, kafamdan vurdular. Bu ısınma turu olsun arkadaşlar. Isınıyorum lan, dur Süleyman'la oynamayacağım burada. <clears throat> Bu ısınma turu lan. Bu ısınma turu. Ha şimdi yeni el başlasın, göreceksiniz siz şovu. Arkadaşlar o ısınma turuydu arkadaşlar. Şimdi asıl oyun başlıyor. <laughs> Mavi takım oldum oley. Gelin lan buraya pis düşmanlar. Sizin içinizden geçeceğim. Çok uzaktan vuramıyorum. Merhaba düşman abi, nasılsın abi? Uzun zaman oynamadığım için arkadaşlar çok kötü oynayabilirim. Merhaba düşmanlar. Düşmanlar ölüm. Düşmanlar ölüm. Yaşasın. Uzun var lan benim. İkinciyim arkadaşlar. Sakin olun. Bu oyunu alacağım arkadaşlar. Eren abi Türkiye'nin en iyi Roblox oyuncusu olduğunu iddia ediyor bir kere. Hiç değil mi, ben ondan daha iyiyim, tamam mı? Allahu Ekber. Düşmanlar birazcık güçlü olabilir arkadaşlar ama ben daha güçlüyüm lan. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum sizi öldürürüm lan. Aa, nasıl vurdum bak hop. Arkadaşlar bu oyunda beni yenemezsiniz lan siz. Beni yenemezsiniz oğlum. Oo, bomba attım. Yaşasın. Headshot. Gel lan buraya. Pis amca seni. Amuca merhaba. Baba baba. İkinciyim yaşasın. Birinci olmazsam tüm cümle alem beni Neredesiniz lan?
Kutu katıyordu bana.
Kafama geliyordu amca, ne yapıyorsun? Yaşından maçından utan lan. Headshot. Oha, hediye paketi. Acaba içinde ne var? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu düşmanlar bence birazcık kaşınıyor. Helvaları pişmiş olabilir.
Headshot. Headshot. Yaşasın. Düşmanlara ölüm. Oha, bu ne biçim bir silah lan. Yaşasın. Ölsene lan amca. Senin Azrail unutmuş bence. Azrail kapı numaranı unutmuş amca. Taramalı tüfek. Baba baba babam. Neredesiniz lan? Haysiyetsiz düşmanlar. <laughs> Kafama geldi lan. Hepsini bak şimdi tek alacağım. Oda! Oo bombi. Aha. En sevdiğim bomba bu. Yeah! Waha! Uçuyorum ulan ben. <clears throat> Yuhuu! Aa, bomba. Çok güzel lan o silah. Çok seviyorum lan. Headshot. Yahoo! Oo, bu bomba çok güzel arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım. Allah! Allahu Ekber. Neredesiniz lan? Şuradan doğabilirler. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Doldur doldur doldur. Woohoo! Hihi. Oo, bu öldürmeye bak. Şov yapıyorum. Ne oldu lan öyle? Yuhuu! Eren Baba coşturuyor. Hayır, ben Süleyman Babayım. Bu yeni bir silah olmalı. Diyorum ki seni. Yenemeyince hack açtı mı? Arkadaşlar bunda hack var ya. Ne oğlum, hack varken nasıl yenebilirim lan? Şerefsiz hack. Tamam, adam akıllı oynuyorum gençler. Pro mod. Süleyman taklidi yapmayacağım. Adam akıllı oynayacağım şimdi. Odak show. Buradan geldiklerini kalıbımı asarım. Buna kodumun sen kime şekil yapıyorsun lan ha? Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Ha, siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz ne lan? Siz ne lan? Oğlum siz var mısınız? Daha mısınız daha? Bak bu da sem taklidim o da. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şuradan geliyor olma ihtimali %1531. Ya elimdeki silahtan nefret ediyorum ya. Allahu Ekber, karambiço, karambiço. Woohoo. Siz kime şekil yapıyorsun lan ha? Ha ha. Arkacılık benim bizim. Woohoo. Minigun. Yeah. Uzi. Neredesiniz oğlum la? Lan siz neredensiniz la? Oğlum siz neredensiniz ya? La oğlum siz ne buradasın? Ne yapıyorsun la burada la? Sen ne yapıyorsun la burada? Sen ne yapıyorsun la? Allah Allahu Ekber ya. La burada bir asker var değil mi? Ve sen ne yapıyorsun burada ya? Sen neden ya? La Necmettin sen ne anan? Huhu. Yiha. Şurada adam var bak bak bak. Hoppa. 360 atayım bir tane.
Woohoo. Nya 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 nya. İsmet abi. Ananı satayım. Ne yapıyorsun lan? Bak Necati. Necati yavrum niye benim karambitimin önünde yürüyorsun? Aga ya. Nefret ediyorum sniper'dan. Bu villa da çok kötü ya. <clears throat> Yeah, badabadu. What's up bro? 20'yim. Birinciyim. Hadi bakın. Şuradan gelecek bak. Şuradan. Geliyor. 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 Cenazene. Cenaze lan, yürüyen cenaze burada sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan burada Cevdet? Aa! <laughs> Hikmet abi. Ne haber yavrum? Eceline susamışsın sen. Şurada bir tane var bak. Zıbap ki. Allahu Ekber. Kardeşim gelsene ya. Niye burada şekil yapıyorsun lan sen ha? Oğlum senin ben var ya. <laughs> Oh be. Bak şimdi bak bak. Şova gel. Şova gel. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Düşman nerede? Düşman nerede? Nerede düşman? Hıa! Hey hey yavrum be. Nasıl ya 31? Nasıl 31 kilo alırsın? Ahlaksız herif. Aga yapma bunu ya. Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Yeni mükemmel müdde başladık. Düşmanlar bize saldırmaya çalışıyordu. Biz de onları yenmeye çalışıyorduk. Allahu Ekber Bismillah. Ben düşmanları öldürürüm ki derken bana vurdular. <laughs> Dersiniz lan ha, siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar bugünlerde biraz fazla semte takıldığım için semt gibi konuşabilirim. Şuradan geliyorlar. Allah! Huhu! Arkadaşlar arkamdan gelecekler. Şuradan bir yerden geliyor olabilirler. Şuradan geliyorlar. Allahu Ekber. Şov yapacağım lan. Şov yapacağım oğlum. Siz bizi tanımışsınız lan. Aa, siz bizi tanımışsınız. Siz bizi tanımışsınız lan. <laughs> Efsane ya. Bana lan oynarken eğleniyorum ben. Bu ne arkadaşlar ya. No. Benim babam bir büyücü. Olamaz. Evet öyle. Zıbap. Aynı anda iki kişi gol. Şov yapıyorum lan. Şov yapıyorum lan. Şov. Şov yapıyorum. Ya arkadaşlar ne kadar da zor bir oyun. Allah Allah yemedi yemedi. Bombasını atıyordum. Bombasını atıyordum yemedi. Allahu Ekber. Bak şimdi bak. Hop. Ah be. Bir hareket çekecektim orada yemedi. Ha, siz şimdi anı yemediniz mi? Bana bombalı silah verseniz bu olur. Hop zıbap. Allah. <laughs> Uçuyorum. Uçuyorum, şuradan geliyor. Şuradan geliyor. Allah gelmiyor. Bir tane şov yapacağım. Dur. Allah. Oğlum niye düşürsün lan? Niye düşürsün lan? Sen bak karambit atayım mı lan? Ha?
Öl lan. Ya niye karambitli ölmüyorsun kardeşim? Süleyman'la şov yapmaca keyif. Bu biraz tekli gıcık bir silah. Tek atıyor. Lak diye böyle bir koyuyor. Lak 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 lak. Hehe. Yavrum be. Baban da mı Roblox Arsenal oyuncusuydu lan? Ha yapma lan sizsin şekil yapmışsın lan. Siz kime şekil yap? Oba. Hey. 31. Şak. Geliyor win. Win geliyor. Win geliyor. Allahu Ekber. Bak burada bak. Bak burada. Lan neredesin lan? Lan neredesin lan? Sen ona. Win geliyor win. Win geliyor win. Win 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 win. Win geliyor. Win geliyor slow. Slow win geliyor slow. Slow slow slow. Şurada bir yerde adam olması lazım. Allah zıplama lan aşağına. Lan win geliyor oğlum ya. Sen ne böyle şekil yapıyorsun? Sen ne böyle şekil? Adam geçti. 10.000 kilim var 10. Süleyman kazandı. Bakın arkadaşlar bu mükemmel. Ana ne olmuş lan? Burası neresi lan? Bak şimdi bak. Hop. Yemedi. <laughs> İmre Süleyman kaç. Süleyman kaç. Ana. Oğlum ya. Yemedi yemedi yemedi. Ama ben o taktiği yedireceğim. Bekleyin. Bekleyin abi. Ben o taktiği yedirmeden çıkmam buradan. Ne oldu? Ne oldu? Sen ne çıkıyor? Sen ne çıkıyor? Gene birinci olacağım ki. Gene birinci olacağım. Ha, bana ne olacağım? Bana ne? Siz görürsünüz. Ha ha olacağım ki ha. Ha olacağım ki bir kere. Bak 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 bak. Bak birinci oluyorum ki. Bak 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 bak. Bak bak. Birinci olmazsam adam değilim. Çok net söylüyorum. Ama sen ya. Hikmet abi, seni çaktım abi. Biraz dandik mi hep ya? Öl ak! Öl ak! Abi eksi 10 kaç vurdum ya? Dur tamam. Oha Robux'un gifim var lan. Ay. Abi bu ne? Ay kaçıncıyım lan? Bu map'i cidden bilmiyorum ben ya. Zap. Şamil. Sakin. Ne yapıyorsun? İyi misin? Öl lan. Aa terbiyesiz. Adamların base'e girdik. Adamlar arkadan gelecekler. İmkansız burada oynamam. Adam 32. Çok fark var arada. Burada win çok zor. Nice. Bir size daha çok bu bir like atmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın. Bye bye.
Girls with their